İman yüreklerde olur. Yüreklerdeki imana bizler muttali olamayız. Kalbi yaramazsınız, imanı göremezsiniz. Oralar sadece Allah'a, onun görme alanına mahsus bölgeler. Fakat sizler insanların imanlarını amellerinde, evlerinde, sokaklarında, işlerinde, caddelerinde görürsünüz. Putperest bir öğretmenle Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a iman eden bir öğretmeni bakışından, ders anlatışından fark edersiniz. Yürekler size kapalı, yürekler mahrem bölgeler. Hayata bakacaksınız, amellerine bakacaksınız insanların. Bir çocuk babasına inanır, dediğini yapar. Bir hasta doktora güvenir, dediğini yapar. Müslüman da Rabbine iman eder, Allah'ın buyruklarını düşünmeden yerine getirir. O kadar teslim olur ki kainatın sahibine. Onun ayetleri, onun talimatları okunduğu zaman değil onlar acaba bu asra uygulanır, tatbik edilir mi diye düşünmek ve izâ semi'û mâ unzile ilâ'r-rasûli terâ a'yunahum tefîzu mine'd-dem'i mimmâ arafû minel hak. Hakka olan yakınlıklarından, Hakka olan sılalarından dolayı kainatın sahibinin ayetlerini duyunca onların gözlerinden yaşlar boşalır, imanlarını, Allah'a teslimiyetlerini onların ibadetlerinde, kulluklarında görürsünüz. Kardeşlerim, bir genç üniversitede kızlarla beraber aynı ortamda okuyor. Bir kız mail gönderiyor, diyor ki, erkek arkadaşımla dolaşıyorduk, oturuyorduk, evlenecektik. Niyetimiz aslında sahihti. Fakat sizin konuşmalarınızdan, başka konuşmalardan ya da etkilendi. Artık benimle beraber oturmuyor, benimle beraber konuşmuyor, haram diyor. Acaba biz tekrar, yok mu İslam'ın içinde bir ruhsat yok mu bizi tekrar bir araya getirecek? Haram işlemek için, masada oturmak için, birbirimize bakmak için Allah'ın ayetlerinde harama yol açacak tek bir çıkış kapısı yok mu diye soruyor. Kardeşlerim, işte imanı o delikanlının hayatında göreceksiniz. O mektebe gitmiş, okula gitmiş, ahlak kitapları diye eline bir takım risaleler vermişler. O risalelerde kıylu kalden bahsetmişler. Ama 20 yaşına gelmiş, falan üniversiteye girmiş, orada bir hocayı dinlemiş. Kızla birlikte aynı masada oturabilmek için ancak onu nikahına alman gerekiyor. Eşin olması gerekir. Aksi halde haramdır. Allah'ın talimatını duyunca ateşten kaçar gibi kaçmış karşı tarafa, nikah olmadan değil seninle aynı masada oturmak, Başımı kaldırıp sana bakmam bile haram demiş. İşte imanı o gencin hayatında arayın. İman orada, o delikanlının hayatında. İman yüreklerde olur. Yüreklerdeki imana bizler muttali olamayız. Kalbi yaramazsınız, imanı göremezsiniz. Oralar sadece Allah'a, onun görme alanına mahsus bölgeler. Fakat sizler insanların imanlarını amellerinde, evlerinde, sokaklarında, işlerinde, caddelerinde görürsünüz. Putperest bir öğretmenle Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a iman eden bir öğretmeni bakışından, ders anlatışından fark edersiniz. Yürekler size kapalı, yürekler mahrem bölgeler. Hayata bakacaksınız, amellerine bakacaksınız insanların. Bir çocuk babasına inanır dediğini yapar. Bir hasta doktora güvenir dediğini yapar. Müslüman da Rabbine iman eder, Allah'ın buyruklarını düşünmeden yerine getirir. O kadar teslim olur ki kainatın sahibine. Onun ayetleri, onun talimatları okunduğu zaman değil onlar acaba bu asra uygulanır, tatbik edilir mi diye düşünmek ve izâ semi'û mâ unzile ilâ'r-rasûli terâ a'yunahum tefîzu mine'd-dem'i mimmâ arafû minel hak. Hakka olan yakınlıklarından, Hakka olan sılalarından dolayı kainatın sahibinin ayetlerini duyunca onların gözlerinden yaşlar boşalır, imanlarını, Allah'a teslimiyetlerini onların ibadetlerinde, kulluklarında görürsünüz. Kardeşlerim, bir genç üniversitede kızlarla beraber aynı ortamda okuyor. Bir kız mail gönderiyor, diyor ki, erkek arkadaşımla dolaşıyorduk, oturuyorduk, evlenecektik. Niyetimiz aslında sahihti. Fakat sizin konuşmalarınızdan, başka konuşmalardan ya da etkilendi. Artık benimle beraber oturmuyor, benimle beraber konuşmuyor, haram diyor. Acaba biz tekrar, yok mu İslam'ın içinde bir ruhsat yok mu bizi tekrar bir araya getirecek? Haram işlemek için, masada oturmak için, birbirimize bakmak için Allah'ın ayetlerinde harama yol açacak tek bir çıkış kapısı yok mu diye soruyor. Kardeşlerim, işte imanı o delikanlının hayatında göreceksiniz. O mektebe gitmiş, okula gitmiş, ahlak kitapları diye eline bir takım risaleler vermişler. O risalelerde kıyl-ı kalden bahsetmişler. Ama 20 yaşına gelmiş, falan üniversiteye girmiş, orada bir hocayı dinlemiş. Kızla birlikte aynı masada oturabilmek için ancak onu nikahına alman gerekiyor. Eşin